Sen yalan mı söyledin bize?
Bana başka bir yol bırakmadın ki Çınar. Senin için hiç önemli olmadım ki. Ne düşündüğümü, ne hissettiğimi umursamadım bile. Oysa benim tek bir amacım vardı. Sevdiğim adamın bebeğini doğurmak.
Bunu bana nasıl yaparsın ya?
Bizim için yaptım Çınar. Aşkımız için. Bak ne kadar kaçmak istersen istesen de yapamadın Çınar. Hayat izin vermedi buna. Bebeğimiz de bunun ispatı değil mi?
Buna izin vermeyen sensin.
Pardon böldüm. Herkes toplandı Çınar. Başlamak için seni bekliyoruz.
Tamam. Ben söyleyeceğimi söyledim zaten. Siz devam edebilirsiniz.
Ne oluyor?
Bütün gece Çınar...
Oo Yeşim Hanım. Demek bu saatte teşrif ediyorsunuz eve. Nasıl geçti geceniz Çınar'la?
Bekleyerek.
Neyi?
Çınar'ın topraktan ayrılmaya niyeti falan yok Reyhan. Bütün gece tekneyle Boğaz'dalardı. Ben de beklemekle yetindim.
Ciddi misin sen? Madem boşanmayacaklar niye bekledin?
Çınar'a gerçekleri anlatmak için.
Ne yaptın sen?
Ona baba olacağını söyledim. Gerçi pek sevindiğini söyleyemem ama zamanla alışıp yapması gerekeni yapar herhalde. Öyle umut ediyorum.
Yeşim ne olmasını bekliyordun ki?
Bilmem. Belki bir karar vermesini. O kızla mı yoluna devam edecek? Yoksa bizimle bir yuva mı kuracak? İkisine birden sahip olamaz değil mi? Neyse. Ben çok yoruldum. Hadi görüşürüz.
Bir toplantım var. Çıkınca ararım ben seni.
Cansel?
Senin bu psikopat sevgilin canımı sıkmaya başladı Yeşim.
Kim? Çınar mı?
Adam resmen eşkıya gibi. Hastaneyi bastı. Birbirimize girdik burada.
Ya demek bana inanmayıp sana geldi ha?
Bu sefer sınırı aştı Yeşim. Burada hastaneye gelip birbirimize girdik. Hastalarımı huzursuz etti. Bir daha aynı şeyi yaparsa kendimi tutmam, haberin olsun.
Affedersin Cansel. Yani ben oraya geleceğini hiç tahmin edemedim.
Şimdi doğuma girmem lazım Yeşim.
Ilgaz Holding, ben Hale, buyurun. Merhaba, ben Yeşim Taşkıran. Çınar Ilgaz'la görüşmek istiyorum ama ulaşamıyorum kendisine. Acaba nerede olduğunu biliyor musunuz? Bebeğimizi aldırmadım, bebeğimizi aldırmadım, bebeğimizi aldırmadım, bebeğimizi aldırmadım. Ne yalan söyledim Çınar. Sana hayatın boyunca istediğin erkek çocuğunu ben vereceğim, ben vereceğim, ben vereceğim. Çünkü ben sana yalan söyledim Çınar. Bebeğimizi aldırmadım, bebeğimizi aldırmadım, bebeğimizi aldırmadım, bebeğimizi aldırmadım. Çınar. Cansel'e gitmişsin. Tamam, artık gerçeği öğrendiğine göre bir an önce oturup hayatımızın gidişatıyla ilgili konuşmamız lazım.
Bizim hayatımız diye bir şey yok. O senin gibi yalancı olan doktoruna da güvenip asla bir şey yapmam artık.
Öyle mi? Tamam o zaman. Şehrin merkezindeyiz değil mi? Hadi. Bir sürü doktor, bir sürü hastane vardır şimdi burada. İstediğine götür beni. Muayene olayım da bir an önce bitsin bu iş.
Ne saçmalıyorsun Yeşim?
Gerçi o zaman da aklında bir sürü şüphe olacak şimdi çocuk benden mi diye, değil mi? Aslında en doğrusu bu, biliyor musun? Hadi bir an önce gidip çocuğumuzun kaç aylık olduğunu öğrenelim de geriye kalan kısa zaman içerisinde ne yapmamız gerektiğine bir an önce karar verelim Çınar. Bekliyorum. Bak bu doktoru sen seçtin. Cevaptan memnun kalmayınca sinirlenme yine.
Daha fazla şansını zorlama istersen.
Biz sonunda sen de öğrendiğine göre bir an önce gidip Toprak'a söyleyelim bunu. Daha fazla uzamasın.
Bırak buna ben karar vereyim. Zaten hayatımı kökünden etkileyen bütün kararları tek başına almışsın.
Nasıl olsa öğrenmeyecek mi Çınar? Hem biraz önce doktoru da duydun. Kürtaj da mümkün değil artık.
Sen de bunu bilerek bekledin değil mi? Dönüşü olmayan bir noktaya gelinsin de öyle söyleyeyim diye.
Çınar, şimdi bana kızıyorsun ama bebeği kucağına aldığında sen de bana hak vereceksin. O yüzden bir an önce Toprak'a söyle, olur mu? Bizim de yapmamız gereken bir sürü şey var çünkü. Bebeğimizle birlikte yeni bir hayata başlarken bütün hayatımızı değiştirmemiz gerekebilir.
Şu an sana bir şey söylemiyorsam karnında taşıdığın çocuğa hürmeten. Bu bencilce davranışların yüzünden hepimizin hayatını alt üst ettin. Sakın beni tehdit etme. Ben Toprak'la konuşmadan da sakın ona bir şey söyleme.
Sen de bugün yarın söyle o zaman. O kız da bir an önce köyüne dönsün. Biz de kaldığımız yerden devam edelim. En başından beri olması gerektiği gibi.
Kim o?
Affedilmek için bekleyen zavallı biri. Kapıyı açar mısınız? Küs müyüz?
Affedersin. Seni çok zor durumda bırakıyorum. Bir sürü şeyle uğraştırıyorum ama inan hiçbirisi isteyerek olmuyor.
5 yaşında olmadığım için bu aya pek sevinemeyeceğim. Ama belki torbanda beni mutlu edecek başka şeyler vardır.
Aa, olmaz mı? Maç keyfi için gerekli her şeyi getirdim. Şimdi affedildin mi?
Sen gir de düşünürüz. Evet. Hamilelere özel servis.
Teşekkür ederim, süpersin Cansel. Ne o? Şimdi sen tenise mi sardın?
Yo, maç başlayacak ya. Öyle sen takılırım. İyi ki geldin Yeşim. Yani tek başına maç seyretmek kadar sıkıcı bir şey yok.
Ha, Çınar bugün ne söyledi sana?
Of Yeşim ya. İnan o adamdan bahsetmek daha da sıkıcı.
Hadi Cansel. Anlatsana, ne söyledi?
Ya senin o adamı bir saniye bile düşünmediğin bir an yok mu? Ne dediyse dedi, bırak, boş ver.
Nasıl yapayım Cansel? Nasıl yapayım? Sen bir şey öner o zaman. İçimde onun bebeğini taşıyorum ben. Üstelik hala deliler gibi aşığım. İçimdeki acı bir an olsun azalmıyor ki. Onunla tekrar nasıl bir araya geliriz diye düşünmekten beynim patlıyor. Ve o benim yalancı bir sürtük olduğumu düşünüyor. Beni yanından uzaklaştırmaya çalışıyor bu yüzden. Ne yapayım sen söyle.
Gel buraya.
Bana inanmayıp senin yanına gelmesi o kadar gücüme gitti ki.
Hayır, ne buluyor kız da onu da anlamıyorum. Gerçi Çınar doğruyu bulacaktır. O sorumluluk sahibi bir insan çünkü. Oğlumla beni öyle ortada bırakmaz.
Bak maç başlıyor.
Sence bu akşam konuşur mu Toprak'la?
Yeşim, bazı şeyleri oluruna bırakmak lazım.
Olur. Ben bırakayım, Toprak da Çınar'ı alsın değil mi?
Of Allah'ım ya. Ne kıymetliymiş şu adam.
Cansel, söylesene. Hakikaten konuşur mu bugün?
Gol mü oldu?
Ceza alana gönderdiği top. Luiza vuruyor. Vinicius'tan döndü. Gökhan. Gökhan Gönül yine orta. Vuruş ve gol, mükemmel gol. Alex! Alex de Souza. İşte usta bir gol. Bir vuruş hem vole hem plase, ancak bu kadar olur sevgili izleyiciler. Dakika 57. Fenerbahçe beraberlik sayısını yakalıyor.
Cansel? Cansel. Aa, nereden böyle?
Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı hazırlamadan kaçacağını düşünüyorsan yanılıyorsun Yeşim Hanım.
Ben güne benimle başlamak istemezsin aslında diye düşünmüştüm. Dün gece sürekli başının etini yiyip durdum. Yani ben olsam benim daha hiç görmek istemezdim.
Demek ki sadece kahvaltıyı değil, omleti de hak ettim.
<laughs> Omlet mi? İyi de ben hayatımda hiç omlet yapmadım ki. Ama tamam. O zaman senin için yaparım. Affedersin ya. Sürekli uğraştırıyorum seni, sürekli dırdır ediyorum değil mi?
Yeşim, ben sadece anlattıklarını, yaşadıklarını dinliyorum. Ama sen ne yapıyorsan kendine yapıyorsun.
Madem omlet yapmayı bilmiyorsun, gel sana Boğaz'ın en nefis kahvaltısını ısmarlayayım. Biraz feyz alırsın.
Çok isterdim ama başka bir zaman gitsek olmaz mı? Benim acilen çıkmam lazım şimdi.
Çünkü senin o Çınar Efendi'nin karısıyla konuşup konuşmadığını öğrenmen gerekiyor. Değil mi?
Nasıl anladım böyle hemen?
Biraz da sen kendini anlasan.
Aslında bu senin suçun. Hiç beni suçlamana gerek yok. Zamanında bana birazcık yüz vermiş olsaydın, şimdi evlenmiş bile olabilirdik. Belki de burada çocuklarımıza bakıyor olurduk. O Çınar Efendi de hayatımızda hiç olmamış olurdu. Neyse. Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.